4 Nisan 2019 Perşembe günü mazbatamızı aldık. İlgili müdürlüklerimizden devir teslimimizi yaptık. Şimdi sizleri ve kamuoyunu devir aldığımız durumla ilgili bilgilendirmek istiyorum. Değerli meclis üyeleri, Perşembe akşamı itibariyle kasamızda nakit 95.000, yansıda da gördüğünüz üzere 95.127 TL 38 kuruş nakit paramız vardı. Post blokemizde 280.491 TL 26 kuruşumuz. Toplamda ise 375.618,64. Tabii 280 bin lira hemen kullanamıyoruz. Postlardan bankaların anlaşmamıza göre değişik günlerde yaklaşık ortalama 30 günde hesabımıza geçiyor. Post blokelerimizde de 280 bin TL blokede geçecek paramız var. Borçlarımız ise değerli arkadaşlarım, İller Bankası kredisine, İller Bankası'na 44.282.857,79 TL toplam İller Bankası'na borcumuz var. 44 bin TL. Evet, 44 milyon. Kamu Bankası'na ise bir kamu bankasına 6.034.445 TL 54 kuruş. Bir özel bankaya ise 2.909.473 TL 82 kuruş. Personel maaşımız ve bir de ikramiyemiz bulunmakta. Personele borcumuz da o gün itibariyle 693.537 TL 47 kuruş. Cari borçlarımız ise değerli arkadaşlarım 7.158.774 TL 95 kuruş. Nakit teminatlar. Yapılmış olan ihalelerden belediyemize yatırılan nakit teminatların karşılığı ise 746.428 TL 34 kuruştur. Bunları da nakit teminatları da hesabımızda kullanmışız. Yani toplamda borçlarımızda 61.825.517 TL 91 kuruş tur. Yani aktif ve pasiflerimizi düştüğümüz zaman o gün itibariyle, devir aldığımız gün itibariyle 61.449.899 TL 27 kuruş borçla başladık arkadaşlar. Bunu sizlerle öncelikle paylaşmak istiyorum.
İkinci yansımızda ise İller Bankası 44 milyon 282 857, bir Kamu Bankası 6 milyon 034 ve bir özel banka 2 milyon 909 bin 473,82 kuruş. 473 TL 82 kuruş. Yani toplam kredi borcumuz değerli meclisler 53 milyon 037 499 TL 61 kuruş. İller Bankası'nda yapmış olduğumuz kredilendirmelerin karşılığında bu hizmetlerde kullanıldığı bu krediler, altyapı kredileri, beton parke, yani 61 milyon 449'un bankalardaki karşılığı 53 milyon. Daha önceki yıllarla karşılaştırmasını arkadaşlardan rica ettim. 1999 yılına kadar girebildiler. Yani 99 yılında devre alındığında belediye kasasında 222.077 TL, tabii o tarihlerde sıfır atılmadığı için bu şekilde geçti arkadaşlarımız. Borcumuz da 7.788,774 TL. Eksi bakiyesi o günkü TL kuru TL olarak 7.556.696 TL imiş. Bu o günkü Merkez Bankası kuru ile dövizlendirdiğimizde 19.883,94 Amerikan dolarıymış borcumuz. 99 devrinde. 2004 yılına geldiğimizde ise kasamızda devralındığında 19.380 TL varmış. O toplam borcumuz 81.918 TL'ymiş. Yani eksi kasamız 62.538 TL'ymiş. Merkez Bankası döviz kuru o günkü döviz kuru o şekilde ve 2004 yılı itibariyle devralındığında 47.738,93 Amerikan doları belediyemizin borcu varmış arkadaşlar. 2009 yılına geldiğimizde kasamızda devredilirken nakit 174.003,12 kuruş. Borçlar ise 3.602 TL 29 kuruş. Eksi bakiyemiz 369.599 TL 17 kuruş. O günkü Merkez Bankası kuru ve 222.650,10 Amerikan doları borcumuz varmış 2009 yılı itibariyle. 2014 yılına geldiğimizde kasamızda 627.237 TL 38 kuruş nakdimiz varmış devirde. Borç miktarımız 19 milyon 117.564 TL 05 kuruşmuş. Yani eksi bakiyemiz 18 milyon 490 TL 625 490.625 TL imiş. 2014 yılında o günkü Merkez Bankası kuruna böldüğümüzde yani yaklaşık 8 milyon 600 bin 290,69 Amerikan doları 2014 devrinde borcumuz vardı. Yani biz Perşembe günü itibariyle aldığımızda ise kasamızda nakitimiz artı postlarımız, aktiflerimiz 370.618 TL 64 kuruş. Borçlarımız da az önce de ifade ettiğim gibi banka borçlarımız, İller Bankası borçlarımız, personel borçlarımız, cari borçlarımız toplam 61 milyon 825 bin 517 TL 65 61 kuruşta borcumuz varmış. Yani aktiflerden pasifleri çıkarttığımızda eksi bir borç kasamız var. Bu da 61 milyon 449 bin 899 TL 27 kuruş. Merkez Bankası döviz kuruna çevirdiğimizde yaklaşık 10 milyon 934 bin 145,77 Amerikan doları gibi bir borçla hep birlikte çalışmaya başlıyoruz. Bunları size bilgi olarak sunmak istedim. Geldiğimiz gün itibariyle arkadaşlarımızın, personel arkadaşlarımızın 83.311 liralık bir gecikmiş ikramiye alacakları vardı. Mart ayı maaşları da 610.226,47 TL. Yani bu 61 küsürün içinde 693.537 TL 47 kuruş da personele borcumuz vardı. Bunu da sizlere paylaşmak istedim.